Fransa'da yaşıyorum. Aile birleşimi başvurusunu Fransa'dan yapabilir miyim? Evet, bazı durumlarda bu mümkün. Regroupement familial sur place deniyor buna. Kimler başvurabilir? Getirtmek istediğiniz burada olan eşiniz için Fransa'da yasal olarak oturması gerekiyor. En az bir yıllık oturum kartının bulunması gerekiyor. İşte genelde salarié veya travailleur temporaire veya işte öğrenci, étudiant veya visiteur, ziyaretçi olarak burada bulunmuş olması gerekiyor. Başvuru yapan genelde işte koca ise en az 18 aydır Fransa'da yasal olarak o da ikamet etmesi gerekiyor ve en az bir yıllık oturumunun bulunması gerekiyor. Peki kağıtsız, sans papier iseniz ne yapmanız gerekiyor? İki opsiyon var. Bir, Türkiye'ye döneceksiniz ve prosedürü oradan başlatacaksınız. Klasik prosedür veya admission exceptionnelle au séjour, yani işte régularisation denen istisnai oturum hakkına başvuracaksınız. Bu ikinci seçenek genellikle şu durumlarda mümkün. İşte uzun süredir Fransa'da yaşıyorsunuz kaçak olarak. İşte eşinizle gerçek bir ilişki içindesiniz. Ailenin ayrılması çocuğa zararlı veya ülkeye döndüğünüz zaman bir tehlikeyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Veya işte topluma, Fransa'ya uyum sağladınız. Bu durumlarda valilik insani nedenlerle istisnai bir şekilde bir admission exceptionnelle au séjour verebilir. Her halükarda başvuru sahibinin yerine getirmesi gereken diğer koşullar işte normal prosedürle aynı. İşte konut şartı var. Ailesini getirmek için aileye uygun bir konutta yaşadığını göstermesi gerekiyor. Bir de maddi koşullar var. İşte gelirinin belli bir düzeyde olması gerekiyor. Bu arada bunu da söyleyeyim. Yani iki istisna var bu gelir meselesinde. Gelir aranmıyor. AAH olanlar veya AIC olanlarda bu gelir kriteri uygulanmıyor. Bir de 65 yaşından büyük iseniz ve en az Fransa'da 25 yıldır yaşıyorsanız ve 10 yıldır da evliyseniz sizin de geliriniz aranmıyor. Çünkü zaten emeklisiniz. Genelde çok geliriniz olmuyor. İşte Fransa'da aile birleşimi her zaman kolay değil ama imkansız da değil.